Yine de devam. Yine de devam. Ha, yani öyle bir koltukta arkadaşımın evinde bir koltukta yatıp uyuyorum. Ne doğru düzgün yiyip içiyoruz, ne doğru düzgün şey yapıyoruz. İşte devam ediyoruz ama devam ediyoruz.
Hocam ba- baba olmak çok zor değil mi?
Ve bu ya baba olmak büyük, büyük ya büyük bir sorumluluktur ya büyük bir sorumluluktur ve e, gerçekten yani ben ben kendi babamdan eksiklikleri şu gördü yani aldığım eksikleri mesela ilgisizlik şeysiz ben aradım yani bütün eksikleri ben tamamlayayım kendi çocuklarıma o eksikler olmasın onlarda.
Yani bir aile babası.
E anladım ki gerçekten e, zor bir şeydir. İnanılmaz zor bir şeydir. İnanılmaz yük vardır. Çünkü bak ben mesela eskiden baba olmadan önce yiyeceğime, giyeceğime, kıyafetlerime, gezmeme, şeylerime çok düşkün olurdum. Ama ben şimdi yani yırtık ayakkabı bile giysem o kadar önemli değil. Yeter ki onlar güzel giysinler. Ben eskiden yani her hafta her hafta bir ayakkabı alırdım ya. Koleksiyon yaptım. Şimdi yani çok ender. Yani şimdi bir ayakkabı aynı ayakkabıları yani bir ay boyunca hiç değiştirmeden giyiyorum. Yani öyle çok çok fark etti. Yani her şey çok çok büyük sorumluluktur ya. Yani ama şimdi çok çok güzel bir şeydir de. Çünkü ilk defa hayatında kendinden daha çok başkasını seviyorsun. O da kendi çocuklarındır. Yani bir baba olduktan sonra bir insan bunu anlayabilir.
Evet.
Bir baba olduktan sonra anlayabilirsin ki kendi hayatından çok daha değerli şeyler vardır. Çünkü onlar senden çıktı. Sen bunları bu dünyaya getirdin. Onlar senden istemediler gelsinler buraya. Sen istediğinde getirdin kendilerini bu dünyaya. Ve bütün sorumluluk senindir. Yani onlara ki iyi hayat vermek için. Yani ben de yani yap, yap, yapacağım en iyi halde yapıyorum ve yani kolay değil çünkü benim kendi psikolojik savaşlarım vardır.
Tabii canım.
Kendi kişisel olarak sıkıntılarım vardır ve onları yenmeye çabalıyorum. Sırf onlara da ansıtmayayım, sırf e, devam edeyim. Yani benim için çok büyük bir challenge'dır bu. Yani çok büyük bir challenge'dır ve beni ayakta tutan ve beni motive eden de budur. Yani sırf bahane olsun da çıkayım dışarıda hava alayım. Sigaraya başladım artırayım. Sigara içeyim. Yani sırf gideyim dışarı sırf resepsiyonda çok durmayayım diye. Anladın? Çünkü sıkılırım ya. Sıkılırım. Bir yerde oturmaktan sıkılırım. Yani lazımdır başka yerlerde olayım.
Hocam sizin içinizde şey derler, bunu yanlış anlamayın. E, götünde kurt var derler. Tam öyle bir insansınız. Bu dediğim kesinlikle ofansif anlamayın. Hani böyle hareketli.
Yerinde duramıyor.
Ya öyle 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 ne yapayım ya, karakterim karakterim öyle. Karakter bir de klostrofobikim da yani aynı zamanda. Aynı zamanda klostrofobikim. Yani öyle kapalı alanları da çekemem. Yani o yüzden yani fazla sıkıya da, o konuda sıkıya da çok gelemem.
Önerileri bekliyorum.
Alo?
Heh, geldiniz mi hocam?
Ya hele şükür ya. Sorry. Duyuldu sesim, şu konuşuyordum yoksa.
E, Cenk Hoca'ya şöyle güzel sorular bekliyorum. Hocam size Taner'i sorup duruyorlar. Sizin Taner'le çok bir bağlantınız var mı birebir? Yok diye.
Ya eskiden daha çok şey vardı. Eskiden daha çok şey vardı. O Mete'nin şeyinden dolayı. Ee, yani ben yani Kıbrıs'taydı o zamanlarda, kuzeye gelirdi. O zaman o zaman vardı. Ama ondan sonra e, kaçtı Güney Kıbrıs'a.
Hı hı.
Birazcık koptuk. Numarası vardı benden. Rum numarasını verdi bana. Ve bir ara para isterdi herkesten bak. Bir ara para istedi herkesten. Ben de dedim kendine dedim kendine bro ver I B A N numaranı da ben sana para yollayayım. Yollayayım. Ve dedi yok senin karın ve çocukların vardı dedi. Ben senden para alamam.
Vay be adam.
Ya öyle dedi ya.
Güzel cevap.
Ve aynen öyle dedi ve başkalarına da aynısını dedi.
Düşünüyor hocam, rahmetli oldu biliyorsunuz. E, bilgili
Yes. Ben onun hakkında isterim uzun uzun video istedim yapayım Zyzz hakkında. Bu yüzden burada burada anlatayım. Ya şimdi Ziz'i ben ünlü olmadan ben bir on yıl önce evvel on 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 bir yıl önce evvel e, bodybuilding nokta com'da forumlardaydık. Ben de oradaydım. Professional Muscle diye bir forum vardır. Biz artık öyle şeyler yoktu o zaman bro. Instagram'lar yoktu o zaman, Facebook'ta yoktu o zaman, hiçbir şey böyle gibi şey yoktu. MySpace vardı ve bodybuilding forumlar vardı. Yani Zyzz hiç ünlü değildi. Ben de o zaman e, girmedim şey. Neredeyse aynı zamanlarda fitness şeye girdiydik. E, fitness influencer değilim. Influencer. Yani ben ilk Türk influencerları biri bendim Türk fitness'te.
Kenzo, sen, Savaş Cebeci.
O da bir ha?
Türk Fitness'ta sen, Kenzo, Savaş Cebeci. Doğru mu sayıyorum?
Evet. Ya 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 ya. Ama ben, ben Savaş Cebeci'den de sanırım daha önceydim. Ee, evet ama dediğin gibi yani doğruydu. Ben ve ben Kenzo Savaş e, bu üçümüz vardı ki bunu başlattık ve o zamanlarda da e, Zyzz vardı. Zyzz inanılmaz patladı. Şimdi ben söyleyeyim bunu. Zyzz biliyordum ki şeylerini paylaşırdı. bodybuilding nokta com'ların resimlerini paylaşırdı. Yani hiç kimse tanımazdı kendini.
Hı hı.
Çok sıska bir, zayıf bir çocuktu. Tam bir ektomorftu. Özgüven problemi vardı. Aşırı derecede özgüven problemi vardı. Ee, tabii ki vücut geliştirmeye başlayınca, fenomen başlayınca içindeki canavar çıktı. O içindeki e, bambaşka bir insan oldu.
e, başladı. Yani ansızdan introvert, yani kapalı bir insan ansızdan extrovert oldu. Yani öyle çok açıldı yani ortalığa ve e, steroid, tabii ki steroid de aldı. E, steroid aldı ama efendim
Evet, saklamıyor zaten. E, steroid aldığını saklamıyor. Bir de hocam şey diyorlar. Bunu chatte okudum bilmiyorum ben. Kürt mü hocam? Böyle bir şey doğru mu? Nereli?
evet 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 bak şeydir, evet Kürttür. E, İranlı Kürttür. İranlı Kürttür. Bak İran, bak şimdi şunu diyeyim.
Hı hı.
İranlı Kürttür. Almanya'da doğurdu. Almanya'da doğdu. Ee, ondan sonra küçük yaşta Avustralya'ya taşındı. Biraz karışık değil mi?
Tabii hayatı zor.
İranlı Kürt. Almanya'da doğdu, Avustralya'da yaşadı. Dolayısıyla Avustralyalılar gibi konuşuyor. Yani e, ve yani dediğim gibi yani öyle şimdi çok parçalı bir vücudu vardı. Çok kütle koyamadı üstüne. Neden? Çünkü şey de kullanıyordu çok. Um, recreational drugs, yani ecstasy, cocaine, o tarz o tarz şeyleri ve bunlar biliyorsunuz bunlar e, iştah bastırır.
Ha, evet evet.
Yani birçok vücutçular, yani biliyorum ben kişisel olarak vücutçular biliyorum ki e, <laughs> kokain ve ecstasy diyet döneminde kullanıyorlar yani parçalasınlar.
Kullanıyor. Ben de biliyorum.
Adam adam gidiyor bro. Adam gidiyor kardiyo yapacağında spor salonuna. Adam gidiyor o şeylere, rave derler, o house music yerler var ya, şu sabaha kadar dans yapıyorlar, oynuyorlar.
Hı hı. Klaplara.
Ha?
Gece kulübü.
Yeah, yeah, yeah. Ve Kıbrıs'ta gece kulübü başka bir şeydi. Gece kulübü Kıbrıs'ta kerhane derler. <laughs> Ha? Saunaya gidiyorsun ve yani duydum da bilmiyorum doğru mu yanlış mı, yanlışsam affediniz ama duydum ki e, D N P de aldı.
Oo.
D N P alıp saunaya girip intihar demektir.
Aynen ben de onu diyecektim. Bilinçli bir şey aslında. İntihar gibi bir şey bu.
İntihar gibi bir şey yani şeydir, Kamikaze. Yani adam e, o anı yaşardı.
Kamikaze.
O anı yaşardı. O, o, o anı o, o anı yaşayan bir insanıydı ve derdi ben umurumda değil. Yarın o benim umurumda değil. Benim umurumda nedir? Bugün hayatımı yaşayacağım. Maksimum istediğim şartlarla yaşayacağım. Benim şartlarımdan bu hayatımı yaşayacağım. Ne olursa da olsun. Yani bu iç organlarını pişiriyor kısacası.
Siz kullandınız mı?
İç organlarını evet kullandım.
Vallahi mı? Na- nasıl etki aldınız?
Vallahi. Aman anam bro. Aman anam. Ben sana bir şey söyleyeyim. Merdivenlerden çıkıyordum. Kan ter içinde kalırdım. Nefes nefese çıkardım. Yani nefes nefese birinci kat merdivenleri. Birinci kat merdivenleri çıktıktan sonra sanki maraton koştum. Yani e, oturduğum yerde yorulurdum ya. Oturduğum yerde yorulurdum. Yani Gözlerim sapsarı oldu. Ee, sperm vardır ya şu fışkırtın cinsel şey yaparken. Sapsarı olurdu. <laughs>
Anladım hocam, anladım.
Şey bile ter, terlerken bile yat, terlerken bile terlerken bile e, şeyler sen söyle ne derler çarşaflar bile sarı sarı lekeler bırakırdı. Eğer beyazsaydı çarşaflar sarı lekeler bırakırdı.
Oo.
Terinde sarı leke çıkardı öyle boya gibi boya gibi sarı.
Hocam şunu bir tekrar kontrol edeyim. Hani bildiğin affedersiniz menim yani dölüm sarı dediniz bunu kullanırken. Doğru mudur?
Aynen. Doğru.
Hocam valla ben kullanmadım. Ee, ya öyle bir şey düşünmüyorum da zaten. Siz bunu böyle definasyonda falan mı kullandınız?
Evet.
Domates sever misiniz? Yer misiniz? Bir soru soracağım da onun hakkında. Aranız nasıl?
Evet yerim. <laughs> Severim domatesi.
Hocam bir
Domatesinden peynir.
domates peynir. Bir videonuzu izledik geçen yayında. Hatta bugün şey dedim. Cenk Hoca ile canlı yayında soracağım bunu. Ee, hocam bir tane anal seks videonuz var. Orada şey diyorsunuz. Ee,
<laughs> Oh.
Anladınız domates kabuğu çıktı oğlu. Hocam bu gerçek mi ya? Ben gerçekten buna ee, küçük bir travma geçirdim o videoyu izleyince. Bunu konuşabilir miyiz?
Gerçektir bro, gerçektir, gerçektir. Gerçeklerim başka şeyler de çıktı yani öyle kahverengi şeyler de. Yani o yüzden oh man.
O normal. O normal. Ben domates kabuğuna şaşırdım.
Yo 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 evet evet evet. Yani evet çünkü bazen bazen şimdi kabuğu kabuğu sindirmez vücut. Anladın? Vücut sindirme şey etmez kabuğu. Kabuğu birlikte çıkar.
Evet.
Yani ve yani yani bazıları vardır yani derler ki evet başka yemek şeyleri de çıkabilir yani.
O
Yani gerçekten mide bulandırıcı şey psikolojim çok bozuldu. Yani o zaman açık açık söyleyeyim sana psikolojim çok bozuldu. Yani dedim ki nasıl insanlar bu işi yaparlar ve
bir de e, sorular geliyor hocam. Onu da sorayım. Bir arkadaş e, mastürbasyon ve nofap hakkında sorular sormuş. Hocam siz bu konuda görmüş geçirmiş e, birçok anınız olayınız var. Bir de hocam bunu yaparken yakalanma anınız mı var? Öyle bir şey yazdılar chat'e. Doğru mu bu?
ben ne mastürbasyon yaparsam yakalandım mı?
Öyle bir şey var mı yoksa biri öyle bir şey yazmış mı?
Ya babam bir defa yakaladı beni. Bak fucking gülerdi. Yani <laughs> babam yakaladıydı. Ben öyle on biraz dedim. Ben babam dedim hiçbir şey yapmıyorum dedim yani öyle. Ben öyle <laughs> gülerdi. Ondan sonra ertesi gün dedim ne sen hiç yapmadın mı? Ben hiç hayatımda yapmadım dedi bana. Pislik diyor.
Dedim ooo dedim shit. Dedim ha siktir. Fucking kendimi çok kötü hissettim. Dedim ki e, Allah'tan yani arkadaşlarım okulda onlar da birbirlerine hava atarlar. Bak ben yaparım, ben yaparım, ben yaparım. Ben kendimi o kadar çok şey hissetmedim. Ondan sonra anladım ki babam yalan söylüyor.
Kaç kaç yaşında oldu hocam bu?
Anladın? Galiba on üç yaşında ya.
Oo.
Yakaladı. <laughs> Bir defa da, bir defa da ya uyurken donumun üstüne geldim de kalktım gece gece yıkayım donumu da yakaladı beni donumu yıkar yana.
Hocam bu daha kötü.
<laughs> Oh, evet.
Ama en azından baba hani erkek erkeğe daha ne bileyim daha az utanç verici diyeyim.
Ya o zaman öyle gibi yaptık ki sanki çok pis iş yaptık ya. Yani sanki ayıptır, şeydir. Yani bilin ya bizim eski kafalı insanlar. Yani ben, ben mesela yani bir de ya o odama mesela danganak giderdi odamın içinde açardı kapıyı ya. Yani düşün ben ben hayatta öyle yapmam ben çocuk ama yani özellikle ergen olma. Çalarım kapıya da öyle giderim. Yani çalarım kapıya bu lappada ya hiç sorma ya lappadan açarlar kapıyı girelim kapının içine ya.
Evet ya, çok sinir bozucu bir hareket. E, Şu an mesela chat'teki insanlar hani nofap yapmak mantıklı mı yoksa bu gençlere ne önerirsiniz?
Yok. Mantıksız. Ben size söyleyeceğim niye mantıksız. Bak. Mantıksız. Çünkü benim için bak dopamin diye bir hormon vardır. Yani boşaldığın anda dopamin oluyor. Mesela gecede de gecelerde de mesela böyle bir kimyasal bir şey görüyor vücut ki seni uyutuyor. Mesela benim için de mesela ağrı kesicidir de. Benim belim mesela ağrıyor. Her yerim ağrıyor. Fibromiyaljiya da var bende. Ciddi ağrı kesici alıyorum geçmiyor. Ben ejakülasyon yaptığımda boşaldığım anda ağrı, ağrılarım hafifliyor ve yatıp uyuyorum. Şimdi bu zarar mı? Bu doğaldır değil mi? Kimyasal almıyorum vücuduma. Kimyasal almıyorum. Doğal şekilde boşalıyorum, tamam mı? Zaten birkaç gün yapmazsam zaten yatağa yapacağım. Wet dream. Wet dream diye bir şey vardır. Şu gece rüya görün ya.
Rüyalanma. Aynen.
E, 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 tamam. Ne olacak bu sefer? Bu sefer yapmayınca daha çok seks gelir aklıma.
Hocam şu an
Gece gece uyurken mesela seks rüyalar göreceğim.
şu an
Yani mesela he?
şu an güncel bir olaydan mı bahsediyorsunuz yoksa bu eskiden olan bir şey mi?
Nasıl yani? Yani öyle
Hayvan hayvan olarak dünyaya gelmeye inanıyor musunuz? Mesela reenkarnasyon. Kedi olacağım mesela öldükten sonra falan.
Sanmıyorum ya. Ben iki bin yirmi üçten sonra herhalde gelirim ya. Çünkü ben um, ya
He, şey olayı, Erdoğan olayı, değil mi?
bir, biraz biraz bir biraz biraz öyle ya. Ben ya zaten herkesi cat çut içeri sokuyorlar. Beni içeri sokmazlar da yani bir herhalde bırakmazlar. Geçenlerde bir Kıbrıslı birisi girdi. Fenomen bile değil. Hiç tanımamış birisi. Facebook'ta bir yorum yaptı. Facebook'ta sadece tanımamış birisi bir yorum yaptı. Erdoğan hakkında gitti Türkiye'ye. Tutukladılar kendini e, sabaha kadar şeyde hücrede, sabahtan da geri yolladılar gene Kıbrıs'a. Yani
Hocam bence sizi garanti içeri alırlar. Hem tipten dolayı hem ününüz var. Bir de e, bu arada olayı bilmeyenler için Cenk Hoca e, malum kişi hakkında biraz sanırım. Hocam küfürlü mü konuştunuz yoksa eleştirdiniz mi?
eleştirdim ama galiba bir tane videoda da fuck you dedim.
Oo. Hocam bu arada tipten dolayı derken sizin e, genel görünüşünüz böyle sıradan bir insan değilsiniz. Onu demeye çalıştım. Karakteristik. Adam yanlış anlamadı.
Yeah.
Şu an insanlar şey diyor da o yüzden. Adam yanlış anlamadı. Değil mi hocam?
Yo bro.
Tamam.
Yo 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 yo.
Hocam e-spor spor mudur diyor biri. E-spor.
Ha?
E-spor şey var ya bilgisayardan oynanan böyle işte LoL, P U B G, M U B G spor mudur diyor biri. Cık, soruya bak ya.
Bilmiyorum ya yani be- belki de olabilir, ne bileyim ben.
Sünnet oldunuz mu? Böyle bir soru geldi.
Ya maalesef.
Neden?
Maalesef oldum ya.
Neden maalesef hocam? Niye sevmiyorsun?
Şöyle diyeyim size. <laughs> Ya sünnet olmadan hatırlardım, hatırlardım ki şeyimi değdiğinde, şeyimi değdiğinde çocukken daha çok zevk alırdım. Ama sünnet olduktan sonra zevkim sanki öyle yüzde elli azaldı. E sonra da okurum internetleri ve diyorlar ki öyle evet. Sünnetsiz adamlar cinsellikte daha bizden daha çok zevk alıyorlar. Özellikle sünnetçi birazcık der, derin kestiyse, birazcık sinire şey denk geldiyse neredeyse yani öyle zevksiz zevksiz bir seks yaşıyoruz. Yani öyle yapıyoruz ama kadınlar bizden daha iyi zevk alıyorlar. Yani mesela Arap ülkelerde vardır ya şu kadınların klitorisini keserler sırf zevk almasınlar diye.
Hı hı.
Kadın sünneti vardır. Bilmem onu hiç duyduysan.
Biliyorum hocam. Afrika'da falan da var.
Afrika'da, Mısır'da falan, Bangladeş'te falan filan. Yani yani böyle gibi şey yani ne bileyim ben yani ben çocuklarımı da sünnet yaptırdım. Yani o zamanlar. Daha ben de yani öyle işte kültür baskı, aile baskı, o su bu su mecburun yaptırdık. Ama bazen düşünürüm yani öyle bu kadar şeyleri görmeseydik acaba onlar onlar bizden daha iyi hayat mı yaşıyorlar bilmiyorum ya. Yani onlar daha bilmiyorum.
Hocam o yüzden biraz daha farklı konular. Hocam e, bir de gayler hakkında açıklamalarınız var. Hatta çok patlamıştı. İşte e, bir videonuz vardı. Ama sanırım homo- homofobik değilsiniz yani böyle bir şey kesinlikle yok ben.
Yo, homofobik kesinlikle değilim. Homofobik kesinlikle değilim. Hatta benim gay tanıdıklarım da vardır. Ee, benim eşim gay müşterileri de vardır. Yani gay arkadaşlar Kıbrıs'ta da gay arkadaşlarımız da vardır ya. Gay arkadaşlarımız da vardır. Gaylerle hiç sıkıntım yoktur. Ama şeylerle sıkıntım var. Ben L G B T ile sıkıntım vardır. Yani ve bir, biriyle mesela biriyle kızdığımda mesela biriyle şey ettiğimde sevmediğim bir şeyle mesela e, yani argo homofobik bir cevap verebilirim ama yok ki homofobikim mesela siktir gidip ne diyebilirim. Ama ipne dedi homofobiktir homofobik ipne dedi. Evet. Yo söylerek onu çünkü biz öyle alıştık. Yani öyle öyle konuşuruz. Sadece bir kelimedir ya. Anladın ama homofobik değilim. Ama L G B T'ye karşıyım çünkü L G B T onların amaçları farklıdır. Yani çocukların kafalarını erkek ilkokuldan ya L G B T lobisi ilkokuldan bile giriyorlar ve çocuklara diyorlar ki trans olmak normaldir. Mesela bir erkek çocuk isterse kız gibi giyinsin, giyin normaldir. L G B T budur. Yani çocukları okutuyorlar. Yani şeyi değiştiriyorlar. Ve öyle bir şey oldular, öyle bir lobisi vardır. Özellikle Netflix'te her yeni çıkan dizi e, eşcinselleri kattırıyorlar yüzümüze ya.
Evet ya.
Yani sanki öyle reklamını yapıyor. Yani sanki insanları zorla eşcinsel yapmaya çabalıyorlar ya.
Bunun farkındayız yani.
Bak bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim. Ben baba olmadan çok çocuklardan gıcık kapardım. Yani öyle böyle McDonald's'a bir yere gitsem de otursam da öyle çocuklar şu gürültü yapar, şey yapar, sinirlenirdim, gıcık olurdum, nefret ederdim, duyamazdım. Ama şimdiki çocukların seslerini duyunca McDonald's ne kadar ses yapsalar çok duygulanıyorum ya. Yani çok hoşuma gidiyor. Yani çocukları yani yani baba olduktan sonra gerçekten çocuklara empati yapıyorum. Şimdi benim oğlum ergen oldu. Ergenlere de empati yapıyorum.
Hı hı.
Deli toylara da yani onlara da çok iyi anlıyorum. Yani öyle çünkü o duygu vardır artık. Yani o yüzden yani öyle Yani bazı birçok yani çocuklara yani ben öyle gibi şey yapıyorum. Yani ben yani bazı yani birçok yani öyle kendi takipçilerimi bile yani öyle geldiğinde bana sarıldığında bana çok öyle küçük çocuklar yani öyle ben kendi çocuklarımı gibi hissediyorum yani. Bambaşka bir olaydır. Bu baba olduktan sonra oldu bu. Bu baba olduktan sonra e, bu duyguları hissettim başka çocuklara karşı. Ondan sonra anladım ki çocuklar ne kadar önemli şeydir bu dünyada.
Evet. Hocam sizin kanınız, canınız, sperminiz yani insan. Ya her şeyiniz yani ben anlayamıyorum ama sizi anladım. Bu konu açtıkça siz onları özlüyorsunuz. E, kötü hissediyorsunuz. Bu konuyu bence kapatalım. Yavaştan yani.
Ya yani bir şey değil, bir şey değil. Ya başka ne isterseniz konuşunuz ya. Benim benim için sıkıntı yok. Salonda yani
A- Aynen öyle hocam. Sözünüzü gene kestim, özür dilerim. Aklıma bir şey geldi, unutmayayım. Şimdi benim online sistemim var, uzaktan eğitim. Geçen gün bir olay yaşadım birkaç gün önce. Ee, arkadaş yağ oranı yüksek. Yani yağ oranı gerçekten yüksek. Kas kütlesi az. İşte programını planlarını hazırladık. Attık. Ee, bir küçümseme. Bu mu eğitim? İşte trenbolon girecekmiş. Duymuş bir yerden. Hocam yağ oranı yüksek. Ee, belki şu an yayında izliyordur. Arayacaktım. Yemin ederim zor tuttum kendimi. Küfredecektim yani. Normalde kimse öğrencilerime tabii ki de küfretmem. Ama onu önemsediğim için sövecektim. Ben ona şimdi dolandırsam, araya bir ilaç satıcısı soksam, hem işte para verecek beş yüz lira, bin lira. Hem sağlığını bozacak. Dediğiniz gibi hiçbir şey olmayacak hocam. Kas kütlesi yok, yağ var. Hadi belki biraz bir çıtır definisyon olur ama kas kalmayacak böyle. <laughs> İskeletora falan döner belki kilo verebilirse. Yani böyle bir algı var çocuklarda. Yani böyle gerçekten bazılarını
hiç uğraşma bile, hiç girme bile. Sen bir iki yılda doğal kas yapamadıysan steroidu unut gitsin.
o an ne düşünüyorsanız onu söylüyorsunuz. Belki bazen bu başınıza iş de açabiliyor. İşte Hazreti Adem'le Adem'le Havva'ya küfretmeniz bence bir tık sıkıntı bir konuydu.
Çoğu zaman başında iç açıyor. Çoğu zaman başında iç açıyor.
Ama o da işte her güzelin bir bozarı vardır.
Gülü seven dikenine katlanacaksın, ne yapayım ya? <laughs>
Evet. O mesela hata yaptığınızı biliyorsunuz.
Ee,
Sonra özür diliyorsunuz. O da bir şeydir. Ben de böyleyim mesela.
özür dilerim.
Ben de çok hata yaptım sosyal medyada.
Ya, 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 ya bilirim ya, bilirim, bilirim.
Hepsini kabul ediyorum aslında.
Ben, ben o yüzden yani öyle ben sana şey ben, sen, ben sana şeyim yoktur, anladın? Yani ben yani ben seni severim yani ben biliyorum ki sen nasıl birisi olduğun için ve herkes seni anlayamaz. Herkes seni anlayamaz ama ben anlayabilirim. Ben empati yapabilirim. Çünkü yani yaşayan öyle şeyleri yaşayan ancak anlayabilir, anladın? Biraz yorgunluk var ama öyle yani.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Yani.
Bana zamanınızı ayırdınız. Yoğun vaktinizde. Allah razı olsun. Hiç kırmadan bu arada e, izleyen insanlara da söyleyeyim. Direkt söyler söylemez olur. Katılırım kardeşim dedi. Hiç uzatmadı.
İşinden gücünden geldi. Alelacele evine geldi arabayla. Bizim için, sizler için katıldı. Hocam gerçekten çok teşekkür ederim. E, katıldığınız için. Çok güzel bir sohbet oldu.
Ben de teşekkür ederim ya. Ben sağ olasın, sağ olasın, sağ olasın. Yani ne zaman ne zaman isterseniz, ne zaman isterseniz. Um, bu arada sizin takipçi beni tam- tanımayanlar, um, umarım beğeniniz sohbetimizi. Um, kendinize çok iyi bakınız. Uh, teşekkür ederim izlediğiniz için. Siz de zaman ayırdığınızda beni dinlediniz. Ona da teşekkür ederim.
Çok teşekkürler hocam. Biz tekrar konuşuruz WhatsApp'tan.
Tamam bro. Konuşuruz.
İyi akşamlar hocam. Görüşürüz.
İyi akşamlar. Görüşürüz.
Nerede?
Göremiyorum ki.
Vur onu. Adamsın be. Raşla. Ra raşlamaya da dur.
Mermi kalmadı.
Ciddi misin?
Mermim yok.
Tamam atayım ben sana.
Vektör var.
Arbalet atacağım. Arbalet atacağım arbaletle.
Tutacağım abi sen dur.
Oğlum dur. Ge- şey genişten alacak. Oh! Kanka omzumdan vurdu da.
Aldım abi.
Beni kaldırsana acil arkadaşı gelmeden. Kaldır. Oğlum.
Öldüler abi, öldüler ikisi de. Yani leş geldi ama var mı biri daha bilmiyorum.
Yok yok. Var var. Arkanda!
Öldüler.
Kanka bisikletimi gördün mü?
Bende de var. Gel abi. Abi. <laughs>
Gel lan kavga. Lan! Dur tamam dur. Oğlum silah yok değil mi orada? Lan o ne elindeki? <laughs> Şerefsiz. Ya. <laughs> Kıyafetini de ver.